Evet, merhaba arkadaşlar. Size Mineshafter'dan nasıl skin yapacağınızı göstereceğim. Ben Nova Skin'den yapıyorum. İstediğiniz yerden yapabilirsiniz. Skin seçiyoruz. Save'e basıyoruz. Buraya adını giriyoruz. Ben ASD ASD yapacağım. Buraya da ASD istediğinizi yazabilirsiniz. Save diyoruz. Gir hadi. Buraya link to skin diye bir link geliyor arkadaşlar. Onu kopyalıyoruz. Ve Mineshafter sitesine giriyoruz. Bunların ikisi de aşağıda arkadaşlar. Linke. Burada login olacak. Siz Outlook hesabınıza giriyorsunuz. Ondan sonra settings'e basıyorsunuz. Settings. Böyle mi tercüme ediliyor? İşte buraya da arkadaşlar adını giriyorsunuz. Mesela ben diyeyim ki Emin GG Emin GG 2 Emin GG 2. Buraya buradaki kaydettiğimiz linki oraya koyuyoruz arkadaşlar. Ben denedim oluyor mu diye, oluyor. Ve skin buraya geliyor. Save ve save diyoruz. Aşağıya atıyoruz. Mineshafter'dan girip Mineshafter'dan neydi adımız? Emin GG 2. Onu yazıyoruz. Altında şifresini istediğinizi yazarsınız ve oluyor arkadaşlar. Olmazsa yorumlara yazın arkadaşlar. Deneyelim. Emin GG 2 şifre hemen 1 2 3 diyelim. Login play. Arkadaşlar bu olmayabilir. Ben bir 5-6 kere denedim bugün. Olmayabilir ama büyük ihtimal sizde olacaktır. Olmazsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size Skype adresimi veririm. Ondan sonra ve olur. Yaparız. Burada da bir arena yapıyordum. Girelim. Yani olmayabilir ama sizde %100 olacaktır. Dediklerimin hepsini tam yaptıysanız. Bak arkadaşlar, bakın olmuş. Hatta gördüğünüz gibi Emrecan abinin skini galiba. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çılgın oyuncu şey yaptık. Bir ad kullanıldıysa bir daha onu kullanamazsınız. Onu söyleyeyim. O yüzden olmamış olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yardım edebildiysem ne mutlu bana. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Olmazsa dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu ikisinin linki aşağıda olacaktır.